Herkese selam gençler, ben Mikail Hocanız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 10. sınıf matematik 2. dönem 2. yazılı provası tüm senaryolar. Arkadaşlar bakın, MEB'in yayınladığı sorulardan ilham alaraktan size çok güzel bir sınav hazırladım. İki aşamada anlatacağım arkadaşlar. Bir tanesi kolay orta. Kolay orta dediğime bakmayın arkadaşlar, çok kolay değil. Yani diğerine göre biraz daha kolay, öyle söyleyeyim ben size. Tüm senaryolar var içerisinde. Elbette ki hepsi zor değil arkadaşlar. Hepsi kolay değil. Hepsi orta değil. Yani her bir ihtimali düşünerek arkadaşlar oluşturduk. İki tane 10 soru çözeceğim. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bundan sonraki video. İkisinde de size tavsiyem arkadaşlar şu. Mutlaka benden önce alın. PDF'i aşağıdaki açıklama kısmından arkadaşlar PDF'i indirin, çözmeye çalışın. Çözemediklerinizi benden dinleyin. Ya da ki hepsini benden dinlerseniz tabii ki sizler için daha iyi olur arkadaşlar. Ve bu iki videodan sonra gerçekten sizin için yazılı açısından çok büyük faydası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geç kalmadan hadi başlayalım. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Bakın demiş ki p x artı 1 eşittir x küp eksi x kare eksi ax eksi 4 polinomu veriliyor. Px eksi 2 polinomunun 2x eksi 8 ile bölümünden kalan eksi 6 olduğuna göre a kaçtır? Şimdi buna bölümünden kalan bulmak için ne yapıyorduk? 2x eksi 8'i arkadaşlar eşitliyoruz 0'a ve 2x eşittir buradan kaç yapacak? 8 ve x eşittir buradan 4 yapacak. Bu 4'ü alacaksınız burada. Yani neye bölümünden kalan diyorsa orada yerine yazacaksınız. P'de x yerine 4 yazdığınız zaman 4 eksi 2'den P'de 2 yapacaktır. Yani biz P2'nin eksi 6 olduğunu biliyoruz. Çünkü bu polinomu bu polinoma yani 2x eksi 8'e bölümünden kalan eksi 6 ise demiş. Biz de bunu 0'a eşitledik. Bulduğumuz x değeri götürdük. İçindeki x'in yerine yazdık ve sonucu eksi 6'ya eşitledik ve böylece P2'nin eksi 6 olduğunu anladık. Şimdi yukarıda arkadaşlar bakın burada P2'nin eksi 6 olduğunu bildiğimiz için x yerine ben 1 yazarsam bunun içini 2 yapmış olurum. X yerine 1 yazdım ve bunun içi 2 oldu. X yerine 1 yazınca 1 eksi 1 eksi a eksi 4 eşittir. Madem eksi 6 ise bu birler birbirini götürür. Eksi a eksi 4 eşittir eksi 6 ise a eşittir buradan 2 yapar. Yani cevabınız 2'dir arkadaşlar. A'yı soruyordu. Bu bir. 2'ye gelelim şimdi. Bakın diyor ki bize Px polinomunun Qx ile bölümünden elde edilen bölüm x kare eksi 4 kalan 2x artı 6'ymış. Bakın arkadaşlar biz Px polinomunu şöyle bölmüşüz. Şunu yazalım. Bak Qx'e bölmüşüz. Arkadaşlar elde edilen bölüm şuymuş. X kare eksi 4'müş. Kalanınız da 2x artı 6'ymış. Bunu da yazdık böylece. Tamam ve diyor ki bize Qx eksi 1 polinomunun katsayılar toplamı 2 olduğuna göre katsayılar toplamı için x yerine biz ne yazmalıydık? 1 yazmalıyız. X yerine 1 yazınca Q0'ın 2 olduğunu anlıyorsunuz. Px polinomunun x'e bölümünden kalan nedir diyorsa arkadaşlar. Px'in x'e bölümünden kalanı bulmak için ne yapmamız lazım? X yerine 0 yazmamız lazım. X'e bölümünden kalan dediği için x'i 0'a eşitliyorsunuz. X yerine 0 yazacağınızı anlıyorsunuz. X yerine 0 yazdık ve bize bunu sorduğunu biliyoruz. Şimdi bize bir şeyi verdi, bir şeyi soruyor arkadaşlar. Şimdi bak sol taraftaki ifadeyi dizayn edecek olursak Px dediğiniz ifade arkadaşlar şöyle olur. Qx ile ben x kare eksi 4'ü çarpıp ve bu kalanı ekliyorum. Yani bu ikisini çarpıyorum. Tabandaki kalanı ekliyorum arkadaşlar. 2x artı 6 normal bildiğimiz bölme kaidesi. Ve şunu biliyoruz ki arkadaşlar biz Q0'ın 2 olduğunu biliyoruz. P0'ı soruyor. Ben x yerine 0 yazarsam bak bunun içi 0 olacak mı? Evet. Ve burası da 0 oldu mu? Tamamdır. 0 yazdığın zaman eksi 4 burası. 0 yazdığın zaman bu 6 oldu. Ve Q0 2'ymiş arkadaşlar. Buraya 2 yazarsanız 2 kere eksi 4 eksi 8. 6'yı da eklerseniz eksi 2 yapar. Yani P0 şöyle olur arkadaşlar. Eksi 8 artı 6'dan eksi 2 olacaktır. Yani cevabınız P0 soruyordu. Eksi 2'dir diyeceksiniz. Cevap eksi 2 olur. İkinci sorunuzda. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Bak üçüncü soruda arkadaşlar bir karmaşık sayı sorusu. Bize demiş ki i kare eksi 1 demiş arkadaşlar. Z'ye x artı i'y demiş. Ve z çarpı 1 artı 1 artı i ve z'nin eşleniği artı 1 eksi 2i demiş. Z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar bize. Bakın şimdi şunu konuşalım. Arkadaşlar şimdi Z karmaşık sayısı eğer ki x artı y çarpı i ise ya da i çarpı y ise fark etmez. Z'nin eşleniği nedir arkadaşlar? Eşleniği x eksi y i'dir. Tamam, burada z'nin yerine x artı y i yazacağım. Yazdım. Tamam, yanında 1 artı i var, onu da yazdım. Karşısında x eksi y i yazdım ve burada da 1 eksi 2i var arkadaşlar. Şimdi bakın biz sol tarafı içeriye bir dağıtalım. Karmaşık sayı eşitliği yapacağız burada arkadaşlar. Bakın sol tarafı dağıtırsak x ile bak bunu çarpıyorum, sonra bunu çarpıyorum. X ile 1'i çarptım x, x ile i'yi çarptım x çarpı i, y i ile 1'i çarptım y çarpı i y çarpı i ile 1'i çarptım. Bak bununla bunu çarptım, bir de bununla bunu çarpıyorum. Ne yapıyor? Y çarpı i kare oluyor arkadaşlar. Karşı tarafta x artı 1 var ve bak i parantezine alırsam arkadaşlar eksi y eksi 2 i var. Tamam mı?
Peki şimdi buradan arkadaşlar bakın şu gördüğünüz i kare var ya, sol taraftaki i kareden bahsediyorum. Ha bak altını çizdim. Bu i kare eksi 1 olduğu için eksi y olur burası. X eksi y, bakın şu altını çizdiklerim x eksi y. İ parantezine aldığım zaman x artı y, şurası i, burası da x artı 1 çarpı x artı 1 artı eksi y eksi 2 i oldu. Ve buradan arkadaşlar karşılıklı eşitlediğimiz takdirde bakın x eksi y'yi x artı 1'e eşitleyeceğim. Yani normal kısımları reelleri reele, sanal kısımları sanal kısımlara eşitleyeceksiniz. X eksi y dediğiniz ifade x artı 1'dir arkadaşlar. X artı y dediğiniz ifadede eksi y eksi 2'ymiş. Tamam bak buradan x'ler birbirini götürür sol tarafta. Eksi y 1 olur. Y böylece eksi 1'dir. Peki y'ye eksi 1 yazarsanız x eksi 1 eşittir 1 eksi 2. X eksi 1 eşittir eksi 1 olur buradan. Ve x eşittir buradan 0 olur. X 0, y eksi 1'dir. Bize z karmaşık sayısını istiyor. Z karmaşık sayısına ben x artı y i demiştim. O zaman z karmaşık sayısı x 0 ise sadece y eksi 1 ise eksi i olacaktır. Cevabınız eksi i yapar. Ve böylece 3 soruyu tamamladık. Sağ sütuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir çokgen sorusu. Çokgende açı sorusu var burada. Yayınlanan senaryolarda da öyleydi zaten. ABCD düzgün beşgen ADBF'ye eşitmiş gördüğünüz gibi. Ve CDF alfa bu kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar bakın, çokgenlerde, düzgün çokgenlerde aynı kenar sayısını bağlayan köşegenlerin uzunluğu eşittir. Mesela bu sarı iki tane kenarı bağlamış. Ben de arkadaşlar şuradan bir tane siyah çekeyim. Bu çektiğim siyahla bu çok, çok kalın oldu şuradan. Veya bir tane arkadaşlar şu yeşil çekeyim. Bak bu çektiğim yeşil ile bu sarı eşittir. Yani şöyle eşittir arkadaşlar. Böylece burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir beşgenin arkadaşlar bir iç açısı kaç derecedir? Önce bir dış açıyı bulalım isterseniz, hatırlatalım. 360'ı biz 5'e böldüğünüz takdirde kaç yapar? 72 yapar. Bunun bir dış açısı arkadaşlar 72. Bir iç açısı nedir arkadaşlar? 108. Bakın burası arkadaşlar 108. Eğer 108 ise bu neticede ikizkenar olduğu için düzgün beşgen olduğundan dolayı 180'den 108'i çıkarınca 72. 72'yi iki parçaya bölünce 36 ve burası 36 olur arkadaşlar. İkizkenar üçgen olduğu için bakın bu sarıya boyadığım açıyla bu sarıya boyadığım açı birbirine eşit olmalıdır. Çünkü ikizkenar bir üçgen burası. Onun için de arkadaşlar alfa artı 36 eşittir 50 diyeceğiz buradan. Alfa eşittir 36'yı karşı tarafa attığımız takdirde 14 yapacaktır. Cevabınız 14'tür. Alfayı soruyordu zaten sizden. Peki bu 4'tü. Gelelim arkadaşlar şimdi 5'e.
Bakın şimdi 5. soruda demiş ki arkadaşlar bize ABCD dörtgen, dörtgen sorusu. Bakın bu açıortay, bu da açıortay. Şurası 160, şunlar var. Arkadaşlar şimdi dörtgenlerde bak karşılıklı köşelerden, yan yana olanlardan demiyorum. Karşılıklı köşelerden açıortaylar geldiği takdirde ben şu kırmızıyı arkadaşlar şöyle bir uzatayım. Bak şunu uzattım şöyle. Bak şunu şöyle uzattığım zaman şu açıortayların kesişim noktasındaki küçük dar açı var ya, şu açıdan bahsediyorum. Ha, alfa burası. Yani bu alfa dediğiniz kaçtır? 160 ise bunun tamamı arkadaşlar. 180'den 160'ı çıkardığınız takdirde buraya 20 derece düşer. İşte bu 20 derece şöyle bulunuyordu. Biz şu açıdan bu açıyı çıkarıp mutlak değerini alıyoruz. Mutlak değerinin yarısı bu aradaki küçük açıyı veriyordu arkadaşlar. Bakın. Şimdi diyeceğim ki ben 2x eksi 10'dan x'i çıkaracağım. Mutlak içerisinde bölü 2'ye böleceğim ve sonuç 20 yapacakmış. O zaman arkadaşlar mutlağın içindeki işlem x eksi 10 yapar. Eşittir bu da 40 yapar. X eksi 10 ancak 40'a eşitlenebilir. Eksi 40'a eşitlerseniz x negatif çıkar, olmaz. Onun için x eksi 10'u sadece 40'a eşitliyorsunuz. X eşittir buradan kaç olacak? Eksi 10'u karşı tarafa at. 50 olacaktır arkadaşlar, tamam mı? Pekala, şunu hatırlıyor musunuz? Şunu bir hatırlatalım size. Bir tane arkadaşlar dörtgeniniz var diyelim ki. Şöyle bir dörtgeniniz var. Dörtgenin yan köşelerinden açıortaylar çizdiğiniz zaman bakın şöyle. Yan köşelerinden açıortaylar çizdiniz diyelim ki. Şu açıortayları çiziyorsunuz. Bak bu açıortay dediniz. Şu da açıortay dediniz. Tepedeki açı şurası A açısı, şurası B açısı, A, B, C, D olsun. Arkadaşlar şimdi bak şuradaki alfa dediğiniz nasıl bulunuyordu? Tepedekilerin toplamının yarısı oluyordu. Yani MA açısıyla MB açısının toplamının yarısı arkadaşlar size alfayı veriyordu. Böyle olunca karşılıklı açıortaylardaki küçük açı farklarının mutlak değerinin yarısı oluyordu. Bunu da hatırlatmış olalım arkadaşlar. Tamam mı? 5 numara. Şimdi gelelim diğer sayfaya geçiyoruz. 6 numara. Şimdi bakın 6 numarada ABCD paralel kenar AFD üçgen ve arkadaşlar ne demiş? CDF açısıyla BAF açısının toplamı 50 dereceymiş arkadaşlar. 50 derece. Peki CDF. CDF neresi? CDF şurası arkadaşlar. Bakın burayla bir de BAF. BAF neresi? BAF şurası arkadaşlar. Mesela şuraya biz X açısı dersek, şuraya Y açısı dersek X ile Y'nin toplamı kaç olacakmış? 50 olacakmış. Şimdi arkadaşlar bakın bir M kuralı vardı hani. Üçgende açılarda bir M kuralı vardı arkadaşlar. Neydi o M kuralı? Şuraya küçükçe yazayım bakın. Bak takip et burayı şimdi. Şu M kuralı. Eğer şunlar birbirine paralelse, bak şunlar birbirine paralel. Bunlar birbirine paralelse. Şu açıya alfa dersem, şu açıya beta dersem, şu ortadaki açı alfa artı beta oluyordu arkadaşlar ortası. Şu ikisinin toplamı. Onun için de x ile y'nin toplamı 50 ise arkadaşlar burası tabii ki ne olacaktır? Burası 50 olacaktır. Bakın burası 50. Tamam mı? Peki bize ne demiş arkadaşlar? DF BC'ye eşitmiş. DF neresi? DF dediğimiz burası. Burası nereye eşitmiş arkadaşlar? DF BC'ye eşitmiş. BC neresi? BC bu paralel kenarın şu kenarı. Şu uzun kenarı. Bu BC dediğiniz arkadaşlar şurayla aynı değil mi zaten? Aynı. O zaman demek ki bu ikisi ikizkenar oluyorlar. Peki bu ikizkenarda arkadaşlar bakın şu çekildiği ifade, şu çekilen ifade gördüğünüz gibi burayı iki eşit parçaya bölmüş. Burada bir kenar ortaylık varsa hem ikizkenar hem de kenar ortaysa bu aynı zamanda 90 derecedir. Aynı zamanda açıortaydır ve burası alfadır. Ve burası 50 ise arkadaşlar burası da 50'dir. Onu da yazmış olalım. Şimdi bak 90, 50, o zaman bu alfaya kaç düşer? 40 derece düşer. Yani cevabınız C şıkkı olacaktır, tamam mı? Peki bu böyle. Gelelim arkadaşlar 7. soruya. Şimdi 7. soruda demiş ki ABC'de paralel kenar. Bak bu açıortay. Burası 90'mış arkadaşlar. EC 4'müş. EC dediğimiz ifade şurası 4'müş. Sonra BF'nin 7 olduğunu söylemiş. Ve çevre ABCD nedir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bakın çok iyi dinleyin burada. Eğer burası 90 sa bakın bunun 90 olmasının sebebi var. Şöyle açıklayalım. Bak bunu şöyle aşağı indirdiniz. Şu paralel kenarı arkadaşlar tamamlıyorum. Buraya kadar bu paralel kenarı tamamlayacağım. Bakın bu paralel kenarı şu şekilde tamamladım. Tamam mı? Şöyle çekelim. Şöyle paralel kenarı tamamladım. Eğer burası 90 ise arkadaşlar bu açıortay olduğu gibi şu da açıortaydır. Şöyledir dersiniz. Tamam mı? Bu da açıortaydır. Peki arkadaşlar şimdi şunu konuşacağız. Bak çok iyi dinleyin beni. Şimdi bak burası çizgili açıysa Z kuralından dolayı, buradaki Z kuralından dolayı şurası da şöylece çizgili açılıdır. Çizgili açıdır ve burası bir ikizkenar üçgendir. Mesela ben buna arkadaşlar x dersem burası x artı 4'tür. Tabii olarak burası da x artı 4 olacaktır arkadaşlar, tamam mı? Peki burası x artı 4 oluyorsa, bak burası x artı 4 oluyorsa arkadaşlar. Şimdi bak bu nokta açıysa bu da nokta açıdır. Burası da tabii ki x artı 4 olacaktır. Tamam mı? Peki şimdi bize bunun çevresini soruyor. Peki burası x artı 4 ise arkadaşlar şurası, bak şurası da komple x artı 4 olduğu gibi şuraya ne düşecek? Buraya da arkadaşlar ne düşecek? Burası da x eksi 3 olacaktır. Burası da x eksi 3 olacaktır. Çünkü neden? Çünkü toplamda x artı 4 ise burası 7 ise bunu çıkardığınız zaman x eksi 3 olur dersiniz arkadaşlar buraya. Peki şimdi tabii ki burası 4, burası x artı 4, burası da şu uzun kenarımız x artı 8 olur A'dan B'ye kadar. Peki bizden sordu bunun çevresi. Şimdi arkadaşlar bakın şu x olduğuna göre, yukarıdan dolayı bu x olduğuna göre şu kelebekte bir benzerlik yapacağım. Hangi kelebekten bahsediyorum? Bak şöyle sarıyla boyadığım kelebek var ya, bu kelebeği görüyorsunuz. Bu kelebekte bir benzerlik yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Peki bu kelebekte bakın 4'ün X'e bölümü, x'e bölümü 4 bölü x eşittir x eksi 3'ün 7'ye bölümüne, x eksi 3'ün 7'ye bölümüne eşittir. Bakın x çarpı x eksi 3 eşittir 4 kere 7 28 yapar arkadaşlar. Peki ben x'e bakın 7 verdiğim takdirde bak x'e 7 verince arkadaşlar x'e 7'yi verince 7 oluyor. Burası da 4 oluyor gördüğünüz gibi. 4 ile 7'nin çarpı 28 oluyor. Demek ki x buradan 7 oldu. X buradan 7'dir arkadaşlar, tamam mı? X buradan 7 olduysa o zaman bunun bir kenarı 7, 4 daha 11 yapar. Karşı taraf 11 yapar. Bura 15 yapar. Üst taraf 15 yapar. Bunun çevresi 15 artı 15 artı 11 artı 11 olur. Yani 30, 22 de burada 52 olacaktır diyeceksiniz. 7. sorunun cevabı budur. Gelelim 8'e. Şimdi 8. soruda ABCD yamuk. Bakın arkadaşlar burası paralel. Bir yamuk sorusu bu da. Şimdi burası 5, burası 15, burası 8, burası 6 dediniz. Ve alan ABCD nedir diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şuradan bir tane şöyle bir paralel çekin. Bu gibi sorularda çeşit kenar bir yamuk verdiği zaman arkadaşlar kenarın bir tanesine paralel çekin. En güzel şekilde soru içerisinden çıkacaksınız böylece. Bu 5 ise bu da 5'tir arkadaşlar. Burası da 6'dır. Şuraya 10 düşer. Burası 6'dır. Şuraya 10 düşer. Bak dikkat ederseniz 6, 8, 10 var burada. 6, 8, 10 üçgeninden bu 90 derece olmak zorundadır. Peki bize alanını soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın bana bir yükseklik lazım. O yüksekliği şöyle çekiyorum buradan. Yüksekliği şuradan şöyle çektiğiniz takdirde şu yükseklik. Bu yüksekliği arkadaşlar dik üçgenin özelliğinden bulacağım. Bak dik üçgen özelliğinden bulacağım. Dik üçgende nasıldı arkadaşlar olay? Ben buraya h dersem bak şu 6 ile şu 6 ile şu 8'in çarpımı bu h ile bu tabanın çarpımına eşit oluyordu. Yani iki dik kenarın çarpımı yükseklikle hipotenüsün çarpımına eşittir. Yani 6 çarpı 6 çarpı 8 h çarpı 10 diyeceğim. Burası 48 eşittir 10h ve h eşittir buradan arkadaşlar 48 bölü 10. 48 bölü 10 oldu. Bu dursun bakalım. Şimdi arkadaşlar gelelim yamuğun alanına. Yamuğun alanı nedir? Alt taban. Alt taban 15 artı üst taban. Üst taban 5 bölü 2 çarpı yükseklik. O da 48 bölü 10 diyelim. Bakın 20 bölü 2'den 10 yapar. 10 çarpı 48 bölü 10. Onlar giderse sonuç 48 olur. Cevabınız arkadaşlar 48'dir dersiniz. Son iki sorumuz kaldı. Hadi bakalım. ABCD dikdörtgen demiş arkadaşlar. ACDE'ye eşitmiş ve ACD 38 dereceymiş. Dikdörtgenin köşegeni bu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki bize sorduğu soru burası 32 dereceymiş gördüğünüz gibi. ADE alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın ben şu köşegeni de çeksem. Bak bu köşegeni de çeksem. Bu köşegeni şöyle çektim diyelim ki.
Şuradan şunu parçayı bir silelim hemen. Peki şu köşegeni arkadaşlar çektiniz. Pekala arkadaşlar bakın eğer ki burası 38 ise şurası da 38'dir. Burası da 38'dir. Buna bağlı olarak burası da 38'dir dikdörtgende. Peki 38 ile 32'nin toplamı kaç yapar arkadaşlar? Burası 70 olur. 70. Ve bize bir eşitlik vermiş. AC DE'ye eşitmiş. AC dediğimiz ifade arkadaşlar, AC dediğimiz köşegen oluyor. Bak kendi verdiği köşegen DE'ye eşitse o zaman bizim çizdiğimiz de eşit olur. Yani şu ikisi birbirine eşittir arkadaşlar. Bakın burası 38, 32, 70. O zaman burası da 70'tir. 70'de 70 140. O zaman buraya arkadaşlar 40 düşer. Peki düşünün ki arkadaşlar bakın burası ne yaptı? Burası 38'di değil mi? 38. Bura komple 90 arkadaşlar. Bura komple şöylece 90. Bak 90 38. O zaman alfa artı 40, alfa artı 40. 90'dan 38'i çıkardığınız takdirde kaç olacaktır? 52 olacaktır. Alfa eşittir, bunu o tarafa attığım zaman 12 olacaktır. Yani alfa buradan 12 yapar. Yani dediğim gibi bak şunun toplamı, bu 90'ın toplamı ve buranın toplamı 180 olacak. Bu 90 sa şu ikisinin toplamı bak 38 ile alfa artı 40'ın toplamı 90. 90'dan 38'i çıkarınca 52. O zaman alfaya düşer 12. Tamam mı arkadaşlar? Bu 9. Şimdi gelelim arkadaşlar 10. soruya. 10. soruda bir kare vermiş bakın gördüğünüz gibi. Diyor ki bana EC 7'ymiş. Burası 8'miş. Bize x nedir diye soruyor. Bu gibi sorularda ne yapacaksınız? Beni çok iyi dinleyin. Bak çok güzel bir sorudur. Arkadaşlar şuraya ben A açısı desem, buraya ben B açısı desem. Bak A ile B'nin toplamı birbirini 90 yapıyor mu? Yapıyor. Bu bir kare mi? Evet. Bak ne yapacaksınız? Bu açı, bu üçgenin aynısını şu AB kenarına göre de çizeceksiniz. Yani ben arkadaşlar şöyle yapacağım. Şunu bak bu doğruyu uzatacağım. Uzatacağım arkadaşlar şu şekilde. Bakın şöyle açısı 90 ya bakın. Bak burası B ya, burası 90 ya, burası A olacak. Burası 90 derece, burası da B olacak. Çizdiğiniz üçgenin kenarlarını arkadaşlar bak burada B'nin karşısında 7 varsa bunu 7. Burada A'nın karşısında 8 varsa bunu 8 olarak yazacaksınız. Ve bu iki üçgen arkadaşlar ne oldu? Eş üçgenler oldu. Çünkü AB 90 ve hipotenüs aynı. AB 90 ve hipotenüs aynı. Bunlar eş üçgenlerdir. Bu sebeple arkadaşlar bakın. Bak bunun bir kenarı 15, bunun bir kenarı 8. 8, 15, 17 üçgeninden bu eşit olacak 17'ye arkadaşlar. Yani x buradan 17 olur. 8, 15, 17 üçgeninden. Arkadaşlarım böylece 10. soruyu da bitirmiş olduk. Kolay orta senaryoyu size çözdüm. Bundan sonraki videoda orta zor var. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Mutlaka benden önce alıp çözmeye çalışıp ondan sonra çözdüğünüzü ve çözemediğinizi benden dinleyin. Sizin için en faydalı yöntem bu olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.